Ben kutumda gayet büyük hissediyorum Acun Bey. Care for Male'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle bu elimde görmüş olduğunuz kutuyu açacağız. Erkek paketi nokta com tarafından bana gönderilen bu kutu iki üç gün önce elime geçti. Ben de elime geçer geçmez Instagram'dan dedim ki bu kutuyu isterseniz ben hiç açmayayım, YouTube'da hep beraber açalım. Siz de olur deyince hiç dokunmadım, dediğim gibi kutuyu sakladım ve bugün sizin karşınızda ilk defa açacağım. Erkek paketi nokta com nedir isterseniz biraz da size ondan bahsedeyim. Erkek paketi nokta com yetkilileri diyor ki Türk erkeği iç çamaşırından cinsel sağlığa, hatta ve hatta bakıma birçok şeyin alışverişini yapmayı sevmiyor. Hatta bu alışverişini ya annesine, ya karısına, ya sevgilisine, ya nişanlısına, etrafındaki aslında yakın kız arkadaş, yakın, e, kadınlara aldırıyor. Bu hal böyle olunca diyorlar ki siz bize istediğiniz türde ürünleri söyleyin ve kişisel özelliklerinizden belirtin, kişisel özelliklerinizi belirtin. Bir abonelik sistemi oluşturalım. Biz size bu ihtiyaçlarınızı ayda bir, iki ayda bir, üç ayda bir, dört ayda bir çeşitli periyotlarla yollayalım. Hem siz bu, e, zımbırtıların alışverişinden kurtulun hem de, e, keyifli bir deneyim sunun. Kendi giyeceğinizi, kendi kullanacağınızı kendiniz seçin. Tahminimce kutudan da iç çamaşırı, işte cinsel sağlık ürünleri, kondom vesaire, e, bakım ürünleri çıkacak. Başta şunu belirtmek istiyorum ki eğer erkek iç çamaşırı, erkek cinsel sağlık ürünleri, erkek yani işte, e, yani iç çamaşırından kondoma açık konuşmak gerekirse bunlardan rahatsızlık duyan, bunlardan çekinen, bu tarz şeyleri, e, çok ayıp bulan varsa, ki olabilir, Türkiye'de yaşıyoruz. Bu videoyu, e, şu an tam da buradan kapatmasını şiddetle tavsiye ederim. Öncelikle paketin dışına biraz bakalım. Bence paketin dışı gayet güzel. Ben paketleme konusunda biraz dikkat ederim. Ben paketlemeyi gayet beğendim. Şöyle, e, ihtiyaçlarınız üç ayda bir kapıda erkek paketi nokta com yazıyor üzerinde. Aşağıda bir boxer fotoğrafı var. E, boxer resmi var daha doğrusu. Aşağıda erkek paketi yapacak daha önemli işleriniz var diyor. Bence gayet tatlı bir slogan. Ben böyle hafif esprili şeyleri seviyorum. Çok zorlama, çok eğreti olmadıkça bence gayet paket güzel görünüyor. Şu tarafta, e, sosyal medya, e, kullanıcı, e, şeyleri var. Sitenin sosyal medya hesapları var. Onların da linklerini ben aşağıya bırakırım. Oradan detaylıca inceleyebilirsiniz. İsterseniz paketi açmaya başlayalım. Şöyle, oh, zaten site benden beden ölçülerimi falan almıştı da genelde kullandığım ürünleri. Tahminimce onlara benzeyen şeyler geldi. Aynen. Mesela ben iç çamaşırımda sadece siyah giydiğimi söylemiştim ve gördüğüm gibi sırf siyah <laughs> varmış. Gayet güzel olmuş. Şöyle başlayalım ürünleri çıkarmaya. Ben paketi şu yan tarafa koyacağım. Ürünleri oradan alıp alıp göstereceğim size.
Dakika bir gol bir korktuğum başıma geldi ve içinden bir fanila çıktı, bir atlet çıktı. Ben atlet giymekten gerçekten nefret ediyorum. Ben içime atlet, o tarz bir şey, işte yarım kollu, kolsuz, bu tarz askılı falan hayatta giyemem. Yani ben atlet giymeyi ilkokulda, hatta anaokulda bıraktım. Nefret ediyorum fanila giymekten. Hatta ileride çocuğum falan olmayacak yani bu soğuklarda fanila giymediğim için genelde. Fakat işte, e, böyle bir <laughs> fanilayla şu an karşı karşıyayım ve bu M beden galiba bana biraz büyük gelecek. Çünkü ben genelde S beden giyiyorum normal kalıp olarak. Tek hani yarım kol tişörtlerde falan M beden tercih ediyorum. Bunun nedeni, e, hani biraz daha omuzlarım vücuduma göre geniş olduğu için hani omuzdan çok kısa gelmesin diye. Mesela bu üstündeki de benim M beden ama yanları bol mesela. Bunda öyle bir şey yok. Keşke bu S beden olsaymış. Bilmiyorum, sizce ben fanile giyer miyim? Giy diyorsanız lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Fanile çok önemli bir şey. Herkes giymeli diyorsanız lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Fanile hakkındaki düşüncelerinizi çok merak <laughs> ediyorum. Devamında Pierre Cardin markalı bir şöyle siyah bir brief boxer çıktı. Çok uzun olmayan. Güzel. Benim de normalde giydiğim boxerlara benziyor. Bu da okey. Bir şoset çorap çıktı. Şoset miydi? Şoket miydi? Soket miydi bu çorapların ismi neydi? Neymiş? Ben genelde çoraplarda şeye bakıyorum genelde. İçindeki pamuk mudur, bambu mudur o özelliklerine bakıyorum. İşte dikişlerine falan filan. Bunun kayın ağacından üretilen modal. Ha, bir elyafmış bu modal. Bakalım. Umuyorum güzeldir. İlk defa modal isimli bir çorap, modaldan yapılan bir çorap giyeceğim ben de. Merak ettim açıkçası. Ya içinden sakız çıktı. Çok seviyorum sakızları. Aspartam Free Pure Cinnamon Gum. Tarçınlı, aspartamsız bir sakız diyor. İlk defa ben Pure diye bir sakız duydum. Bilmiyorum, siz duydunuz mu daha önce Pure diye bir sakız? Duyan varsa aspartamsızmış. Aspartamın ne olduğu hakkında hiçbir fikrim olmadığı için şu an kendimden utanıyorum. Vegan diyor üstünde. Ee, diyabetik. Ha, diyabetik friendly. Yani diyabet hastalığı, herhalde diyabete karşı bu, e, şekersiz galiba. Yani herhalde aspartam bir şeker türü falan olması gerekiyor ki diyabet üstünde zımbırtısı var. Ve İsveç, İsviçre'de, Swiss, İsviçre'de üretilmiş. Bakalım güzelse ben bunun bayağı köpeği olurum çünkü sakız çiğnemeyi çok sevdiğimi siz de çok iyi biliyorsunuz. İçinden, e, Okey'in kayganlaştırıcı jeli çıktı, çilekli olanı. Hmm. Ben daha önce Durex'in bu iki in birleri var. Ee, bir mor bir de mavi. Onları kullanıyordum. Bunu Okey'in hiç hiç kullanmadım. Bakalım. Umuyorum güzeldir. Yapacak daha önemli işleriniz var. İçinden çok güzel bir sticker çıktı. Üstünde Superman var galiba. Superman'e benzeyen biri var. Çok sevdim. Bunu ben böyle alnıma yapıştıracağım. İçinden bir kutu Okey Ritim geciktirici etkisi ve kabartma dokusuna da, da, da daha çok zevk. Bir de bu Durex'in bildiğimiz klasik olan değil mi bu?
Aha, aynısını ondan çıktı. Ya bu kondom konusu aslında çok, e, hani sıkıntı bir konu. Belki şu an size çok garip oluyor olabilir. Ama keşke elinde sosyal medya gücü bulunan hepimiz, bizler, tüm YouTuber'lar veya blogger'lar bu konu hakkında, hatta ünlüler de keşke işte kondomdan tutun da doğum kontrolüne kadar biraz konuşup bilgilendirebilsek halkımızı. Çünkü biliyorsunuz ki bizim ülkemizde hala, e, geri çekme denen bir yöntem doğum kontrolü olarak kullanılıyor. Hala erkekler hiçbir şey kullanmadan sadece kadınların doğum kontrol haplarıyla, e, korunmasından yana. Yani bu tarz bir durumun olduğu, iki bin on beş senesinde bu tarz bir durumun olduğu ülkede keşke hani hastalıkların önlenmesinden tutun da istenmeyen kazaların önlenmesine karşı biz en azından yeni nesilleri, bizi izleyen nesli keşke birazcık bilgilendirebilsek. Keşke onları gerçekten, e, en azından biraz daha bu konuda bilinçlendirebilsek. Ben çok isterim. Yani hani bu konuda zaten utanılacak, çekinecek bir şey yok yani. Hani aa kondom niye utanayım, bunu göstermeyeyim veya bundan çekineyim tarzı bir şey değil. Ben hayatta çekinmem böyle bir konudan. Çekinen varsa tabii herkesin kendi görüşü ama ben çekinmem asla. Hatta bu konu hakkında konuşmayı çok çok daha isterim ki özellikle beni izleyen, bildiğim, şu an ortaokul, lise çağında olan arkadaşları çok çok daha, e, geleceğe bilinçli bir birey olarak bu konuda yetiştirmek, e, bu konuda en azından onlara çok az bir fikir katabilmek gerçekten çok isterim. Şöyle Travel Boy galiba Arkanın, Ark, Arkanın, Arko'nun bir tıraş kolonyası çıktı. Ben tıraş kolonyalarını kullanmayı hiç sevmiyorum bu arada. E, ben kolonya değil, genelde balm kullanıyorum. Aa, çok güzel kokuyor ama. Çok güzel kokuyor ama ben tıraş kolonyası maalesef kullanamıyorum. Bu biraz üzdü. Keşke tıraş balmi olsaydı ama olsun. Bunu da böyle tutarız. Çünkü kokusu çok güzelmiş. Ben bunu kesin bayağı koklarım. Dove Men'in şöyle iki tane body ve face, body and face wash. Ocean şey, um, okyanus mineralli yüz ve vücut yıkama, e, jelleri çıktı. Ya ben bunları hiç sevmiyorum. E, size şöyle söyleyeyim. Bunları yüz ve vücut yağı fakat yüzünüze hayatta kullanmayın arkadaşlar. Vücudunuza kullanabilirsiniz duş jeli olarak. Koyu biraz kıvam, bir garip bir kıvamları var fakat yüzünüze kullanmanızı asla önermem. Ben, e, daha önce kullandım yüzüme ve hiç memnun kalmadım. Açıkçası o yüzden bunları katiyen yüzünüze kullanmayın. Son olarak da Dove Men'in bir travel kit'i çıktı bu. E, Gratis'te, Watsons'ta falan satılıyor. İçerisinden aynı body ve face wash, e, bir tane, e, sabun, bir tane de küçük boy böyle benim çok sevdiğim, e, bir deodorantı çıktı. Gördüğünüz gibi kutuyu açtım. Gerçekten içerisinden güzel ürünler çıktı. En azından beni şu an tatmin etti diyebilirim kutu. Eğer siz de erkek paketi nokta com hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız. E, bu arada şunu söyleyeyim, ben, e, bu pakette hani bu video bir viral videosu falan değil. Hani bir reklam videosu falan da değil. Sadece hani paket bana yollandı denemem için, ben de sadece sizin karşınıza açmak istedim. Başka bir özelliği yok yani. Hani İsterseniz e, erkek paketi nokta com'a bir bakabilirsiniz. İsterseniz bakmayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben yine de aşağıya linkleri bırakacağım. E, bir ürünleri inceleyebilirsiniz. Bir bakabilirsiniz. Değişik bir format. Türkiye'de olmayan bir format. Bence başarılı da olabilir bir format. Bu nedenle en azından erkek kullanıcılarımın veya e, sevgilisine küçük bir böyle kutu yapmak isteyen kadın kullanıcıların da, kadın kullanıcılar ne abi? Kadın takipçilerimin de, ben niye böyle konuşuyorum? Kadın takipçilerimin de aşağıdaki linklere bakmasını açıkçası isterim. Ben bu paketin detaylı incelemesini bloğa da yazacağım. Yazdıktan sonra zaten detaylı incelemesini de, e, o linki de daha doğrusu aşağıya şu şekilde tık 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 bırakırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Söyleyin bize özellikle... Ay. <coughs> Bloğa da yazacağım. Yazınca onun da linkini aşağıya bırakırım.